Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizin konusu eğitim yönetiminde güdüleme. İnsanları belirli davranışları yapmaya yönelten sebepler eskiden beri merak uyandırmıştır. Davranışlarımızı tek bir sebeple açıklamak çoğu zaman mümkün değildir. Birçok bilim insanı davranışlarımızın nedenlerini kişinin kendisiyle ya da çevresiyle ilişkili etmenlerle, faktörlerle açıklamaya çalışmışlardır. Kendisiyle ilgili nedenler arasında genellikle yetenekleri, zekası, güdülenme düzeyi, kendine güveni, algıları, tutumları, inanç ve düşünceleri, beklentileri gibi birçok durum söz konusudur. Çevre ile ilgili nedenler arasında da daha çok dışsal pekiştireçler, dışsal güdülenme, ebeveyn tutumları, öğretmen davranışları, başkalarının kendisinden beklentileri gibi nedenler sayılabilir. Bilim ilerledikçe de tabii bu nedenlere farklı farklı başka faktörler de etkili, eklenmektedir. Peki arkadaşlar, güdülenme dediğimiz şey nedir? Bazen karşımıza motivasyon olarak da çıkar. Güdülenme, bireyi harekete geçiren itici güç. Hem bir itici güç hem de ihtiyaçları doyurmak için kullanılan bir hareket dürtüsüdür. Güdülenen birey davranışta bulunma konusunda daha istekli olur. Dikkatini konuya yoğunlaştırabilir, davranışları amaçlıdır ve sonuca gitmede daha kararlı hale gelir arkadaşlar. Güdülenme ile öğrenciler daha çok ders çalışma arzusuna girerler, öğrenmeye karşı daha istekli olurlar. Yönetsel açıdan değerlendirirsek öğretmenler de daha çalışmaya daha istekli hale gelirler ve öğretmenlerin performansları da yükseltilebilir. Dolayısıyla eğitim kurumlarında güdülenmeyi hem yönetsel hem de eğitsel açıdan ele almak gerekmektedir. Güdülenme deyince de genellikle karşımıza üç kavram çıkmaktadır. Bunlar çaba, süreklilik ve yönlendirilme. Aslında güdülemenin tanımını ifade eden kavramlar. Bir defa güdülemenin içerisinde bir çaba olacak. Güdülenmiş birey çaba gösteren bireydir. Peki ne yönde çaba gösterir? Hedef doğrultusunda. Yani yönlendirme dediğimiz şey de hedefe doğru yönlendirmedir. Hedef doğrultusunda çaba gösterir. Ama bu çabanın sürekli olması çok önemlidir. Dolayısıyla hedef doğrultusunda sürekli çaba gösterme arzusu, çaba gösterme işi bize güdülenmeyi daha iyi açıklar arkadaşlar. Tabii güdülenme deyince ya da güdüleme deyince güdüleme kaynaklarından da bahsetmemiz gerekiyor. Güdüleme kaynakları genellikle iki başlık altında toplanır. Bunlardan birincisi içsel güdüleme kaynakları, ikincisi de dışsal güdüleme kaynaklarıdır. İçsel güdülenme bir bireyi belli bir davranışı göstermeye iten içsel süreçlerle ilgilidir. Her bireyin içsel süreçleri birbirinden farklıdır. İçsel güdülenmeyle bireyin yetenekleri, e, biyolojik yapısı, psikolojisi gibi birçok etken neden olur İçsel güdülenmeye arkadaşlar. Dışsal güdülenme dediğimiz zaman daha çok bireyin kendisi dışındaki başkaları tarafından, yani ikinci, üçüncü taraflarca bireye uygulanan güdüleyici faktörlerdir. En bildiklerimiz mesela ödül, dışsal güdüleyici bir faktördür. Ücret, dışsal güdüleyici bir faktördür. Yani başkalarının bireye, bireyi güdülemek üzere kullanmış olduğu motive edici unsurları dışsal güdüleme kaynakları ya da dışsal motivasyon kaynakları diye açıklayabiliriz. Şimdi arkadaşlar, güdüleme kaynaklarından da bahsettikten sonra güdüleme kuramlarını ele alalım. Güdüleme kuramları da iki başlık altında toplanır. Bunlardan birincisi içerik kuramları, ikincisi ise süreç kuramlarıdır. İçerik ve süreç kuramlarıyla ilgili olarak tek tek konuşacağız artık. İçerik kuramları kişinin içinde bulunduğu veya kişiyi belli yönlerde davranışa sevk eden faktörleri anlamaya önem verir. Daha çok bireylerin ihtiyaçları üzerinde durur. İçerik kuramları çalışanları motive eden özel faktörleri belirlemeyle ilgilenir arkadaşlar. Yani içerik kuramları insan davranışlarını harekete geçen gereksinimler üzerinde durur. Yani e, insanı motive eden şeyler nelerdir sorusunun cevabını bulmaya çalışır kısacası içerik kuramları. Şimdi süreç kuramlarına gelelim. Süreç kuramları da e, bazı faktörlerin etkileşimli olarak bireyin motivasyonunu nasıl etkilediğini inceler. Kısacası birey nasıl motive olur sorusunun cevabını bulmaya çalışır. İçerik kuramları bireyi motive eden şeyler nelerdir sorusuna cevap arar. Süreç kuramları ise birey nasıl motive olur sorusuna cevap arar. Güdülenmeye ilişkin bu dersimizde dört, e, içerik kuramlarından dört temel kuramı ele alacağız. Yine süreç kuramlarından da dört tane temel kuramdan bahsedeceğiz. İçerik kuramlarında birincisi Maslow'un ihtiyaçlar yani gereksinimler hiyerarşisi, Alderfer'in varlık, bağlılık ve büyüme kuramı, gelişme kuramı diye de karşımıza çıkar. Herzberg'in çift faktör kuramı, McClelland'ın öğrenilmiş ihtiyaçlar kuramı. Süreç kuramlarında ise Bandura'nın özyeterlik kuramından bahsedeceğiz. Vroom'un beklenti kuramı, Locke ve Latham'ın hedef belirleme kuramı, bir de Adams'ın eşitlik kuramını ele alacağız arkadaşlar. Bizim derslerimizle ve eğitim kurumlarıyla daha çok ilişkilendirebildiğimiz için bu temel kuramlar üzerinde konuşacağız.
Birincisi arkadaşlar Maslow'un gereksinimler hiyerarşisi. Şimdi arkadaşlar Maslow kendisi insanların sahip olduğu ihtiyaçları beş basamakta toplamış. Tabii bunu hiyerarşik açıdan toplamış. Dolayısıyla en altta bulunan seviye temel ihtiyaçlarımız, en üstte ise kendini gerçekleştirme var. Ekranda gördüğünüz şekil İngilizce ama ben size açıklayacağım. En altta fizyolojik ihtiyaçlar var. İşte yeme, içme, soluk alma gibi. Yani organizmanın hayatta kalmasını sağlayan ihtiyaçlarımızdır. İkinci basamakta ise arkadaşlar güvenlik ihtiyaçları var. Yani sosyal güvencenizde tutun da yani ücret, bir maaşınızın olması, hayatta kalabilmenizi sağlayan bir güvence, sağlık güvencesine kadar veya bir yerde can güvenliğinizin bulunup bulunmadığına kadar, sınıflarda, okulda can güvenliğinizin bulunup bulunmadığına kadar bir dizi güvenlik ihtiyacı bu aşamada yer alır. Üçüncü aşama sevilme, ait olma aşamasıdır. Dördüncü aşama saygı aşamasıdır. Saygıyı iki şekilde ele alacağız arkadaşlar burada. Dışsal saygı ve içsel saygı olarak. Dışsal saygı başkasının size saygı duyması, içsel saygı da öz saygı, kendi kendinize saygı duymanız. En üst aşamada arkadaşlar kendini gerçekleştirme aşaması. Maslow'da hiyerarşi basamaklar hiyerarşiktir. Yani bir alt basamaktaki ihtiyaç giderilmeden üst basamağa çıkamazsınız der. Yani insanların temel ihtiyaçları, fizyolojik ihtiyaçları giderilmeden kendini gerçekleştirme aşamasına çıkamayacağını Maslow anlatmaya çalışır. Peki arkadaşlar, yönetsel ve eğitsel açıdan önemi ne bu kuramın? Bakın sol tarafta öğrenci aç diyor arkadaşlar. Bu neyi ifade ediyor? Burada aslında size bahsetmek istediğim olay şu. İkili eğitim yapan bir okul düşünün. Sabahleyin yedi yirmi geçe dersler başlıyor. Ama evde annesi veya babası öğrencinin kahvaltısını hazırlamamış. Öğrenci kahvaltısını yapamadan derse gelmiş. Birinci sınıf öğrencisi. Şimdi derste bu öğrenciyi düşünün. Öğren-, öğretmenimi dinlesin yoksa aç karnını nasıl doyuracağını mı düşünsün? İnanın bu çocukların birçoğu zil çalsa da kantin sırasına koşsam da karnımı doyursam diye bakıyordur. Veya annem ya da babam beslenme çantama acaba ne koymuştur diye merak ediyordur. Zil çalsa da hemen teneffüste karnımı doyursam diyordur. Veya gizli gizli sırasının altından beslenme çantasını açıp içinden bir şeyler çıkarıp öğretmen görmeden yemeye çalışıyordur. Bakın birinci dürtü hangisi oldu? Karnını doyurma. Yani öğrenme ikinci plana itildi bile. Ya da aynı şekilde Akşamleyin misafirliğe gitmiş aile. Geç eve dönmüşler. Öğrenci geç yatmış. Sabahleyin erkenden okula gelmiş. E, çocuğun uykusu var. E, uyumak istiyor. Organizmanın uykuya ihtiyacı var. Öğretmeni mi dinlesin, uyusun mu? Öncelikle dürtü, Maslow diyor ki fizyolojik ihtiyaçlardır. Çocuk uyumak isteyecektir. Öğretmeni dinlemez. Ha, işte Maslow'un gereksinimler hiyerarşisi açısından yaklaşınca üstteki ihtiyaçları harekete geçirebilmek için alttakileri doyurabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de eğitimde kara delikler diye bir cümle var solda bakın. Burada anlatmak istediğim olay da şu aslında. Birçok istenmeyen davranışların kökeni aslında bu Maslow'un gereksinimler hiyerarşisi, hiyerarşisiyle açıklayabileceğimiz bir durum. Üçüncü ve dördüncü aşamalar. Özellikle dananın kuyruğu burada kopuyor arkadaşlar. Sevilme, ait olma basamağı. Özellikle üçüncü basamak. İnsan sosyal bir varlıktır. Birlikte yaşama ihtiyacı hisseder. Sevilme, ait olma ihtiyacının giderilmesini ister arkadaşlar. Saygı duyulmayı ister dördüncü aşama bakın. Eğer derste öğretmen öğrencisini sevmiyorsa, öğrencisini onur etmiyorsa, öğrenci bir şekilde bu ihtiyacını karşılamaya çalışacaktır. Öğrenci kendini sınıfta fark ettirmek için istenmeyen davranışlar yapmaya başlayacaktır. Arkadaşlarını rahatsız etmeye başlayacaktır. Bu sınıfta ben de varım öğretmenim, beni de gör demeye çalışıyordur aslında. Dolayısıyla şöyle bir cümlem var. Ee, öğrencisinin yüreğine dokunamayan öğretmen, öğretmen değildir diyorum arkadaşlar. Bunu, bu sözü birçok yerde duyuyorsunuzdur. Çok sevdiğim bir söz. Yani burada kastettiğim şey aslında öğrencinin sevilme, ait olma ve saygı duyulma ihtiyaçlarını öğretmenin gidermesidir. Öğrencinin yüreğine dokunamıyorsa o öğrenciyi kaybedersiniz. Aranıza büyük, uzun ve kalın duvarlar çekersiniz. O öğrenciye ulaşmak, o öğrenciyi kazanmak gittikçe zorlaşır arkadaşlar. Şimdi o zaman sevilme ve ait olma ihtiyacını gidermemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu öğrenciler istenmeyen davranışlara doğru kendilerini daha çok yönlendireceklerdir. Ve belirli şekilde bu sevilme, ait olma ihtiyacını karşılamaya, karşılayamayan öğrenciler bir araya gelip eğitimde kara delikler oluşturacak. Nelerdir? İşte haraca bağlayanlar çetesi, işte istenmeyen davranış gösteren öğrencilerin bir araya geldiği gruplardır. Hatta bu maalesef madde bağımlılığına kadar gidebilmektedir. Bunları engellemenin yolu arkadaşlar ilk aşamada öğrencilerin sevilme ve ait olma ihtiyaçlarını gidermek, saygı duyulma ihtiyaçlarını gidermektir. Bu yüzden oldukça önemli ihtiyaçlardır diyebiliriz. Çünkü ailede anne baba sevgisi, anne baba aileye aidiyet duygusu yoksa, okulda öğretmen sevgisi, arkadaş sevgisi yoksa, okula kendine ait hissedemiyorsa bu öğrencileri kaybetmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Benzer özellikteki öğrenciler de bir araya gelerek kendi içlerinde bu ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar ve eğitimde istenmeyen davranışları gösteren birey sayısı giderek maalesef artmış oluyor. Arkadaşlar, bir sonraki kuramımıza geçelim. Varlık, bağlılık ve büyüme kuramı. Maslow'un kuramının aslında değişik bir biçimidir. Burada ihtiyaçları üç aşamada toparlıyoruz. Bunlardan birincisi en altta varlık, existence yazan yer. Aslında Maslow'daki temel ihtiyaçlar, fizyolojik ihtiyaçlar ve güvenlik ihtiyaçları bu aşamada bulunuyor. Açlık, susuzluk, fiziki güvenlik, fizyolojik gereksinimler burada toplanıyor arkadaşlar. Bu gereksinimlerin giderilmesi örgüt kaynaklarının bol olmasına bağlıdır aynı zamanda. İkinci aşama relatedness, yani ilişki aşaması. Burada da Maslow'daki sosyal ihtiyaçlar, yani ait olma gibi ve saygıda da dışsal saygı basamağı yer alır arkadaşlar. Hani saygıyı ikiye ayırmıştık ya, dışsal saygı, içsel saygı. Dışsal saygı burada. İlişki basamağı insanın kendisi için önemli olan başka insanlarla ilişkide bulunma istekleriyle e, karşılık bulur. Bunu ifade eder. Üçüncü aşama ise gelişme aşamasıdır. Burada ise Maslow'un içsel saygı ve kendini gerçekleştirme aşaması bulunur. Gelişme bir insanın kendisi veya çevresi üstünde yaratıcı ve üretici etkiler yapması, yeteneklerini kullanması, yeni yetenekler geliştirerek e, performansını arttırması üzerine kuruludur arkadaşlar. Alderfer'in aslında R G kuramı Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramına benzer, ancak ihtiyaçların hiyerarşi konusunda Maslow kadar o kadar katı değildir arkadaşlar. Bir sonraki kuramımıza geçelim. Arkadaşlar, şimdi de Herzberg'in çift faktör ya da motivasyon hijyen kuramından bahsedeceğiz. Herzberg yaklaşık iki yüz mühendis ve muhasebeci üzerinde bir araştırma yapmış ve bunların sonucunda gereksinim ve güdüleme etkenlerini belirlemeye çalışmıştır. Birinci grup arkadaşlar aslında e, motive edici faktörler diyebiliriz. Sağda sizin gördükleriniz, işin kendisi, sorumluluk, ilerleme imkanları, statü, başarma ve tanınma gibi faktörlerdir. Bu faktörler kişiyi, yani kişisel başarı hissi verdiği için kişiyi motive eder. Bunların yokluğu ise kişinin motivasyon, yani motive olmamasıyla, motivasyonsuzluğuyla sonuçlanır. Diğeri ise hijyen faktörlerdir. Ücret, maaş, çalışma koşulları, iş güvenliği buraya girer arkadaşlar. Bu faktörler kişiyi motive etmez, ancak bu faktörler olmazsa kişi de motive olmaz. Yani bu ne demek? İnsanları motive etmek istiyorsanız öncelikle hijyen faktörleri sağlamalısınız arkadaşlar. Hani derler ya, aç ayı oynamaz diye arkadaşlar.
Yani şimdi öğrencinin karnı açsa siz o çocuğu motive edemezsiniz diyor. Önce karnını doyurun, ondan sonra motive edin mesela. Ya da okulunuzdaki özel bir okulu düşünün. Okulunuzdaki öğretmenlere yeterli ücret vermiyorsunuz. Daha sonra da yöneticiler öğretmenlere güdülemek için işte tanınmadır, sorumluluktur, başarı gibi motive edici unsurlarla motive etmeye çalışıyor. Hocam siz bu işi yaparsınız, sizden başkası yapamaz. Gerçekten sizin bu işi başaracağınıza inanıyorum gibi sözlerle motive etmeye çalışıyorlar. Ama nafile. Neden? Hijyen faktörler yok diyor Herzberg. Öncelikle insanların ücretlerini, yeterli ücretlerini vereceksiniz. Daha sonra motive edicileri devreye sokacaksınız ki insanlar motive olsun diyor. Yani hijyen faktörler yoksa insanları motive edemezsiniz. Ama hijyen faktörlerin olması da insanların motive olduğu anlamına gelmez. Hijyen faktörleri sağlayın, sonra işe motive edicileri koşun ki motive olabilsin insanlar diyor. Bir sonraki kuramımıza geçelim. Öğrenilmiş ihtiyaçlar kuramı arkadaşlar. Bu kuramda McClelland'ın bir kuramı. Bu teoriye göre kişi üç grup ihtiyacın etkisi altında davranış gösterir. Bunlardan birincisi arkadaşlar, yukarıdan aşağı inersek başarma ihtiyacı, üstün olma dürtüsü, belli standartlar dizisiyle ilişkili olarak başarmak, başarı için çabalamak. Diğeri güç ihtiyacı, başka insanlarla başka biçimde yapamayacakları davranışları gerçekleştirme ihtiyacı arkadaşlar. İlişki ihtiyacı da insanlar arasında dostça ve sıkı ilişkilere duyulan ihtiyaçlar arkadaşlar. Yine aşağıdan yukarıya doğru ilişki, güç, başarı ihtiyacı. Şimdi bazı insanlar yalnızdır arkadaşlar. Sosyal çevreleri yoktur. Bu insanlar bir araya gelmek, sosyalleşmek isterler. Yani ilişki kurma ihtiyaçları daha ön plandadır. Okulda yalnız hisseden öğrenciler kendini. Dolayısıyla onların öncül, yani en öndeki ihtiyaçları ilişki kurma ihtiyacıdır. Bunun farkında olan öğretmen bu öğrencilerin ne bileyim bir küme çalışması ya da grup proje çalışması içerisinde yer almasını sağlayabilir. Ona böylece sosyal bir etkileşim fırsatı sunmuş olursunuz. İlişki kurma, insanlarla sosyalleşme fırsatı sunduğunuz için o birey daha çok güdülenir. Ya da aynı şekilde bir okula yeni tayini çıkmış öğretmen. Ha, ilişki kurma ihtiyacı, diğer insanlarla tanışma ihtiyacı daha yüksek düzeyde olduğu için öncelikli olarak o ihtiyacı o öğretmenlere daha fazla güdülüyor olabilir. Veya bazı insanlar E, güce ihtiyaç duyarlar. Güç onları motive eder. İşte bireylerin özelliklerini ve o anki ihtiyaç duydukları gereksinimlerini tespit ederek ilişki ihtiyacım, güç ihtiyacım, başarı ihtiyacımı. Buna göre insanları daha kolay motive edebileceğimizi söylemektedir McClelland. Bazıları ise başarı ihtiyacı hissederler. Yani başarma arzusundadırlar. Yani onlara güç vermek aslında onların motivasyonunu kırmaktır. O insanlar, bazı öğretmenler mesela yönetici olmak yerine işin mutfağında çalışmayı isterler. Bir şeyler üretmeyi, öğrenmeyi, öğrenme süreçlerini geliştirmeyi, akademik başarıyı, okuldaki kaliteyi arttırmayı isterler. Dolayısıyla bu öğretmenlerin başarı ihtiyacı yüksektir. O öğretmenleri güdülerken de bu ihtiyaçlarını göz önünde tutmakta fayda vardır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dört tane içerik kuramından bahsettik. Kısaca karşınızdaki tabloda bu kuramların bir karşılaştırması var. Aslında benzer şeyleri anlatıyorlar. Yani Maslow'un gereksinimler hiyerarşisi Herzberg, Alderfer ve McClelland'da farklı seviyelerde kategorilendirilmiş. Ama içlerinde en hiyerarşik olanı Maslow'dur. Yani en alttaki e, gereksinim doyurulmadan üst tarafa geçemezsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu haftalık bu kadar. Kalın sağlıcakla.